Merhaba. Bu üçüncü videomuz ve bu videoda biz planladığımız gibi restorasyon nasıl başlar, nasıl ilerler ve nasıl sonuçlanır, bundan biraz bahsetmek istiyoruz. Öncelikle tekneyi nasıl raporluyoruz, hangi detaylara dikkat ediyoruz. Sonrasında tekneyi hangi aşamadan başlatıp nasıl sonuçlandırıyoruz, bunun üzerinde biraz konuşmak istiyoruz. Şimdi önce tekneyi genelde şöyle bir aslında gelişme oluyor burada. Bize gelen teknelerin birçoğu uzun zamandır ya denizden ayrı ya da işte denizde terk edilmiş vaziyette oluyor. Yani tekneler genelde 2 yıl, 5 yıl, 7 yıl, 10 yıl, kimisi çok daha kötü durumda denizden çıkartılmış, karaya çekilmiş ve bir bahçede, bir depoda, bir hangarda terk edilmiş halde alıyoruz tekneleri. Tekneye ilk gittiğimizde baktığımız şey teknenin oradan kaldırılıp hareket ettirilebilecek durumda olup olmadığı veya işte hangi aşamalarda bu şey, yani orada yapılacak belli bir sağlamlaştırmadan sonra mı hareket ettirebilir, buna bakıyoruz. Tekneyi eğer bir sınıfa aitse, böyle bir folkboat'sa ya da işte arkadaki gibi bir keelboat'sa, o da 12 metrelik bir tekne, çok klasik, çok yakışıklı bir tekne. Önce buna bakıyoruz, sonra bu detayları inceliyoruz. Yani teknenin hareket kapasitesine bakıyoruz, gövdesel bütünlüğüne bakıyoruz. Ardından da eğer atölyeye alabiliyorsak atölyemizde getiriyoruz veya işte yerinde yapma imkanımız varsa orada en azından hareket ettirebilecek hale kadar getirip orijinalini bozmamak için orada o bütünlüğünü sağlayıp ardından da atölyeye almaya çalışıyoruz. Atölyeye aldığımızda da kapalı bir ortamda ilk bir hafta 15 gün tekneye hiç dokunmuyoruz ki bize bütün şeyini gösterebilsin. Yani çatlakların açılması, boyaların şişmesi, kaplamaların açılması gibi bazı şeyleri göstermesi. O sürede biz teknenin yapımını inceliyoruz. Yani posta yapısını inceliyoruz, kaplama yapısını inceliyoruz. Bütün imalat detayların hepsini çıkartıp bir not alıyoruz bunların hepsini. Çünkü Bunlarla birlikte tabii tekneyi kim yapmış, hangi tersanede yapılmış, hangi tarihte yapılmış, imalatı projesine uygun ölçülerde mi yapılmış yoksa proje haricinde ufak tefek değişikliklerle mi üretilmiş, bunları inceliyoruz ve onu da yapım tekniğiyle birleştirip teknenin sonucunda nasıl biteceğini, yani bu teknenin tamamlandığında nasıl bir tekne olarak geriye döneceğini başta biz planlıyoruz. Onun arkasından ise böyle imalat, yani geriye döndürme, restorasyon sürecini başlatmış oluyoruz. Peki bu süreç nasıl başlıyor? Bu tekneden yola çıkarsak önce sökmeye başlıyoruz. Söktüğümüz şeyler ilk olarak teknenin orijinaline uygun olmayan şeyleri söküyoruz. Yani görmek istemediğimiz şeyler. Burayı mesela komple söküp çıkaracağız. Tekneyi orijinal haline geri döndürmek için. Sonrasında çürükler. Mesela çürük yerleri temizliyoruz. Bu teknede çok çürük yer yok ama birazdan bir sonraki teknede gözükecek zaten. Sonrasında tekneyi izlemeye başlıyoruz. Bakın buralarda notlar var. 11. ayın 15'inde ölçtüğümüz bir nem değeri var. Burada mesela yine ayrı bir nem değeri var. İlk ölçülen nemleri. Bu şekilde nem bütün tekne salmadan üst küpeşteye kadar bütün tekneyi bu şekilde nemini ölçerek düzenli şekilde bir ay, ayda bir, iki ayda bir ölçerek nemi çalışılabilir hale gelinceye kadar biz bunu sürdürüyoruz. Yani biz ne istiyoruz? 15'in altında bir nem oranı istiyoruz ahşapta. %15'in altında bir nem oranı istiyoruz. Çünkü yapıştırıcıların çalışması için ahşabın artık teknenin daha fazla form değişikliğine yol açmayacak hale gelmesi için %15'in altında bir nem istiyoruz. Çünkü %20, %22, %19, %18, %35 bu gibi nemler bizi işimizi zorlaştırır. Nasıl zorlaştırır? Bu nemle çalışma yaptığınızda yeni koymuş olduğunuz, biz geneldeki yeni restorasyonda kullandığımız yeni parçaları %8 ile %12 arasında seçip o şeyde işliyoruz. O parçayla bu şeyi birleştirdiğimizde o yeni yapının bütünlüğünde sorun çıkabilir. Yapıştırıcılar, kullandığımız epoksiler %8 ile 12 arasında en iyi, en sağlam mukavemeti göstermekte, yapışmayı, tutunmayı sağlamakta. O yüzden biz ilk başta nemi ayarlıyoruz. Yani tekneyi bütün gövdesi olarak bütün ekipmanların, bütün yapı elemanlarının nemini düzenli bir şekilde kontrol ederek tekneyi kurutuyoruz aslında. Sonrasında da bu kurumayla birlikte teknenin orijinal kısmını kuruturken orijinal olmayan kısmını da sökmeye başlıyoruz. Bu şekilde böyle sökerek bütün teknenin, bakın burada gördüğünüz gibi bütün nemlerin hepsi kayıtlı. Bu ilk nem ölçümleri, sonrakileri normal not alıyoruz. İlk nem 18.80'den atıyorum Aralık 15'te kaça düştüğünü not alıyoruz. Bu şekilde. Sonra bu aşama devam ederken bu kuruma süreci tamamladıktan sonra tekneyi bu şekilde orijinal ilk yapım gövdesine kadar soyuyoruz. Üzerindeki bütün kaplamayı açıyoruz. Bütün çürükleri, bütün zararları görmek için. Mesela bakın burada bir orijinal kullanılan ağaçta bir budak kalmış. Burada da o budak zamanla düşünce burayı böyle etrafını genişletmiş. Orijinalde böyle bir macun kaplaması, üzerinde boya var ama biz tekneyi soyduktan sonra bakın burada mesela büyük bir çürük var. Yani şimdi restorasyonda burada bakın bütün tekniği çözmüş oluyoruz zaten. Restorasyonda ne gibi nereye kadar değiştireceğimizi saptıyoruz. Bu tekneyi soymak aynı zamanda teknenin yapım tekniğiyle ilgili de çok büyük detaylar verir bize. O yüzden soyarak devam ediyoruz. Böyle çürüklerin hepsi detayları meydana çıkartarak işe devam ediyoruz. Sonrasında mesela bu tekneden biraz bahsedeyim. Bu tekne şimdi bu soyma işleminin ardından artık teknenin içerisine gireceğiz. İçeriden postaların, çürük olan bütün postalar, bakın burada şöyle göstereyim. Ama hiçbir şeyi mesela bunu burada böyle sallandığı zaman tutup koparıp almıyoruz. Bu şu an bizim için bu bir ölçü, bu bir teknik. Biz şimdi teknenin içine girdiğimizde postaları tek tek kopyalayarak yenilerini imal edeceğiz. Yani tekneyi hiç, hiç bütünlüğünü bozmadan postaların hepsini aynı teknikle imalatını yapıp bütün postaları yerine içeriden koyduktan sonra gövdeyi sabitledikten sonra tekrar dışarıya çıkıp bütün çürük olan kaplamayı yeni postaların üzerinde inşa edeceğiz. Ondan sonrasında ise işte tekrardan teknenin makyajlanması, yani kalafatlarının yapılması, Macunların çekilmesi, astarlanması, boyanması ve sonrasında teknenin artık üst güvertesine çıkılıp üst güvertesinin restorasyonunun, tamiratının başlaması. Sonrasında da zaten arma donanımı ve tekrardan denize kavuşma süreci. Yani bir restorasyonda bunlar, tabii bu anlattığım 5 dakikalık, 10 dakikalık süreç yaklaşık 6 ay, 1 yıla kadar sürebilen bir şey bu, ömür bu. Yani bu sürede tabii başlangıçta kullandığınız malzemeyle 6 ay, 8 ay sonra yaz görür, kış görür. Bu da çok önemli. Yani bu böyle tahtayı çiviyle çakıp geçmek gibi bir şey değil yani. Mesela Şubat'ta kullandığınız bir malzemeyi Haziran, Temmuz, Ağustos'ta o ısıyla beraber tamamen formu değişikliği olabilir. Yanlış ahşap, yanlış tahta, nemi yüksek olabilir, olursa sonuçlar farklı olur. Yani bunların hepsini bir takvime göre bir düzenleyip çalışmayı ona göre yürütmeniz lazım. Yani tekne bir an önce bitsin diye mesela şöyle söyleyeyim, ocağın 5'inde gece hava sıcaklığı 3 dereceye, 2 derece ya da 0'a düştüğü zamanlarda macun yapmamak lazım ya da boya yapmamak lazım. Ya da bir ahşabı makineden geçirip kalibre edip bırakmamak lazım. Bu her şeyi değiştirir. Bizim çalışma koşullarımız en az işin, malzemenin ve tekniğin, yani ustalığın yanında çalışma ortamımız da çok önemli. Yani ortam ısısı stabil mi, değişiyor mu? Mesela aldığımız bütün ürünlerin üzerinde -5 ile ya da işte artı 5 ile 35 derece arasında bir kullanma ömrü olur. Ama orada da şöyle bir şey olur. Der ki 10 derecede hava sıcaklığı 10 derece sabitse ya da gece 5 derece ise 5 derecede 6 saatte kururken 35 derecede 1,5 saatte kurur. Bu detayların tümü restorasyonda çok önemlidir. Yeni inşaatta da önemlidir ama restorasyonda asıl önemli olan şeylerden bir tanesi de bakın burada yorgun bir malzeme var. Bu yorgun bir tekne. Bu tekne yaklaşık 8 yıldır hiç denize inmedi. Bu 8 yıldır, 9 yıldır sürekli karada ve açık alanda, yağmurun yani tatlı suyun altında. Yani teknemizin asıl düşmanı olan mantar, yani ağacın doğal dönüşümü. Yani burada tabii biz şey yapamayız. Ya işte öyle ağaç kullanmış, böyle ağaç kullanmış. Bununla hiç ilgisi yoktur. Bu doğal bir malzeme. Bunun sonu doğaya geri dönmek. Yani bunun neticesi çürüyerek, mantarlaşarak doğaya geri dönmesi. O yüzden tatlı su tuzlu sudan çok daha zararlıdır. Bunu da ileride anlatacağız. Nasıl, ne etkileri var, neden tatlı suyu biz çok fazla sevmeyiz teknede diye.
Bunu anlatmamın sebebi, neticesi şu. Şimdi ben yeni bir malzemeyi, böyle bir yeni bir malzemeyi, yeni bir ağaç, %11, 12, 13 nemi var. %8 nemi var. Aldım, bundan bir posta yaptım, getirdim, buraya koydum. Şimdi yeni bir malzemenin mukavemetiyle yorgun bir malzemeyi desteklemek istiyorum. Burada restorasyon yaparken bu bölgeyi çok sağlam, bu bölgeyi olduğu gibi dokunmadan bırakırsanız buradaki bir yüklenme, bir çarpışma, bir hasar burayı kıracaktır. Çünkü burası zaten mevcut şeyden çok daha kuvvetlidir yapıdan. O yüzden restorasyonda bunların hepsi değerlendirilmesi lazım. Yani 1 metre, 2 metre, 5 metre tahta harcamamak için burada yapılan çok iyi bir restorasyon buranın kötü bir hasar almasına sebep olabilir. O yüzden buradan başlayan kuşağı ta kıça kadar değiştirmek gerekebilir. Tekneyi bütünsel olarak birbirine bağlamak için. Yani burası çürük, burayı yapayım ama burada hiçbir şey yok, buraya macun çekip kapatayım derseniz bu doğru bir iş değil. Zaten en son yapmış olduğumuz restorasyonda RMK tersanesinde tekneyi biz karaya alırken sadece ahşap bir bakım yapmak için almıştık. Çünkü biz tekneye bir tane direk yaptık. Yeni direğini donatmak için karaya çıkardık. O sırada da hazır karaya çıkmışken zehirlisini sürelim. İşte bütün alt bakımlarını, karinasının bakımını yapalım. Tekrardan suya koyalım. Ama biz tekneyi çektiğimizde ne demiştim? İlk 2 gün, 3 gün tekneye hiç dokunmuyoruz. Kuruması için hatta bir haftaya kadar bize bir belli etmesi için kendisini bir göstermesi lazım. Boyada şişme oluyor mu? Çürükte açılma oluyor mu? Kurtlanma var mı? Vesaire vesaire. Bunları biz 3 gün takip ettik ve teknede çok ciddi bir kurtlanma var. Yani Toredo denen bir kurt var. Bu midyenin yavrulaması sonucu meydana geliyor. Mesela şöyle bir çatlaktan, boyadaki bir çatlakta yavruluyor midye. Sonra o midye kurta dönüşüyor ve bütün deniz suyuyla beraber ulaştığı bütün tahtaları yiyip kemirebiliyor. O Present'ta, o teknede o vardı. Biz de yaklaşık bunun 2 katı büyüklüğünde bir çürükle başladık. Yani böyle 1,5-2 metre bir çürükle başladık ama orada biz bu işe başlamadan önce oturup bir karar verdik tekne sahibiyle birlikte. Dedik ki sadece burayı mı yoksa bütün tekneyi mi? Biz bütün tekneyi, yani olması gereken işe karar verip bütün tekneyi postalar dahil bütün deforme olmuş bütün yapıyı orijinal haliyle, ilk yapılmış haline birebir benzeterek, yani O tekniği uygulayarak bütün kaplamasını ve postalarını değiştirdik. Bütün kuşaklarını değiştirdik ve tekneyi yeniden makyajlayıp bütün son dokunuşlarını yapıp suya koyduk. Şu anda tekne gayet iyi. Yeni bir direği var, yeni bir arması var, tamamen bumbasından gizine kadar yepyeni bir arması var. Gayet de güzel, hiçbir sıkıntısı da yok. Bu şekilde neticelendirmek lazım. Ama dediğim gibi orası öyle kalsın, biz burayı yapalım, az tutsun, şöyle olsun falan. Yani o gibi şeyler biraz maalesef her zaman doğru sonuçlanmıyor. Yani hem şunu da söyleyebilirim. Bu bir maliyet penceresi aslında. Yani tekne öyle bu kadar yerine şu kadar harcadım tamam işi bitti dersiniz ama 1,5-2 yıl sonra burasının 4 katını harcamanıza sebep olabilir. O yüzden restorasyonun başlangıcından tekrar tekne suya inene kadar değil, teknenin sudaki ömrüne kadar. Mesela bu tekne 8 yıldır hiç 9, hatta burada tamamlanınca 9,5-10 yıla kadar hiç su görmeyecek bu tekne. Ama bu tekneyi tekrar suya koyduğumuzda bize nasıl bir tepki verecek? Bu işte önemli olan. Yani tekneyi tamam yapalım, güzel, hoş, gayet oldu ama tekne sudayken artık tekrar ne gibi sorunlar yaşanabilir? Restorasyon içerisinde de bunun çok büyük bir önemi var. O yüzden dediğim gibi başından ta denizdeki teknenin yaşam sürecine kadar bütün her şeyi detaylıca inceleyip ona göre karar vermek lazım. Bu işte şöyle bir detay daha var. Bütün her şeyi restorasyonu yapacak atölyeye ya da kişiye, ustaya bağlamak ya da onun peşinden koşmak değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir ahşap tekne kullanıcısı en az bir ahşap ustası kadar teknik beceriye sahip olması da bilgiye sahip olması lazım. Yani ahşabın nerede kullanılır, nasıl kullanılır, yapıştırıcı nedir, bu tekne ne ister, ne gibi davranışlara ne sonuçlar verir, bunları iyi bilmesi lazım ki bu iş doğru ilerlesin. Yani benim anlattığım, benim talep ettiğim bir şeyi anlaması lazım ki bu tekne tekrardan denize kusursuz şekilde harika bir vaziyette kavuşabilsin. Bu videoda da söyleyeceklerimiz bu kadar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ayrıca bu kanalı da yeni açtık biliyorsunuz. Bu kadar işin yoğunluğun arasında. Beğenirseniz, takip ederseniz bizim için çok iyi olur. Çünkü Türkiye'de bu işin çok büyük bir eksiği var. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık 100'e yakın teknemiz var Türkiye'de bu değerde, bu kıymette. Biz bunları kayıt altına da alıyoruz. Klasik Tekne Platformu'yla birlikte, Türkiye Klasik Tekne Platformu'yla birlikte yaptığımız her tekneyi kayıt altında tutuyoruz. Ama ciddi bir restorasyon sıkıntısı. Yani teknelerin yaşamsal Değerlerinden uzaklaştırılmış şekilde buluyoruz maalesef. Yani böyle değişik işler yapılmış, tekneler orijinalliğini kaybetmiş şekilde buluyoruz. O yüzden bu yaptığımız işin çok kıymetli olduğunu inanıyoruz. Yani bunları yayınlarken, böyle yaptığımız işi açıklarken, anlatmaya çalışırken birçok kişi çünkü Avrupa'da çok kıymetli insanlardan bunları dinleyip öğrenmeye çalışıyorlar. Ama tabii biz burada insanlara uygulama şansı da veriyoruz. Bu atölyede çok yoğun ziyaretler de oluyor. Yani gelen giden bir sürü insan oluyor. Burada bir şeyler görüp gerçekten Türkiye'de böyle bir alan yapılıyor mu, böyle bir şey gerçekleşiyor mu diye merak edenler çok var. O yüzden yani siz de destek olursanız biz sizi her zaman buraya bekleriz. Atölyemiz her zaman açık. Biz atölyemizde Dragon Boat da yapıyoruz. 2000 yıllık tarihi olan tekneler de yapıyoruz. Arkada kuzey tipi kano da yapıyoruz. Tek kişilik, çift kişilik. Böyle strip kano da yapıyoruz. Bu tamamen bizim bu işe olan ilgimiz, alakamızla ilgili. O yüzden hani beğenirseniz, kanalı takip ederseniz, bize merak ettiğiniz konuları da aktarırsanız bizim için çok iyi olur. Hem biz bu işi ilerletmiş oluruz. Ya iş olarak zaten çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama bu şekilde sizinle iletişime geçmek de bizim için önemli. Eğer siz bizi yönlendirirseniz, yani sorular sorarsanız, ne yapmamız gerektiğine rehberlik ederseniz bu alanda da gelişmek isteriz. Çok teşekkür ediyorum size dinlediğiniz için. Sağ olun.